Herkese merhaba, ben Alparslan Hoca. La conjugaison des 100 verbes les plus utilisés en français. Fransızcada en sık kullanılan 100 fiilin çekimleri. Serimizin 29. videosunda Regarder fiilini çalışıyoruz. Regarder, seyretmek demek. Öncelikle şöyle bir ekleme yapalım. Şimdi öğrenciler voir ve regarder fiillerini birbiriyle karıştırabiliyorlar. Voir görmek demek. Regarder seyretmek demek. Yani regarder istemli bir davranış. O şekilde düşünebilirsiniz. Fiili le présent, le passé composé, l'imparfait, le plus-que-parfait, le futur simple, l'impératif présent, le subjonctif présent ve conditionnel présent'da çekeceğiz. Telaffuzlarına bakacağız. Buradaki zamanların ve kiplerin Türkçe karşılıklarını da bir sonraki sayfada size anlatacağım. Haydi başlayalım. La conjugaison et la prononciation des verbes. Conjugaison fiil çekimi, prononciation telaffuz söyleyiş demek. Fiillerin çekimleri ve telaffuzları. Bu videoda regarder fiilini çalışıyoruz diye söylemiştim. Regarder seyretmek demek. Fiilimizi önce présent'da çekeceğiz. Bu zaman présent de l'indicatif diye de karşınıza çıkabilir. Présent Türkçe'ye hem şimdiki zamanı hem de geniş zamanı veriyor. Passé composé'de çekeceğiz, yani dili geçmiş zaman. Imparfait'de çekeceğiz, geçmişte süren zaman. Bu arada imparfait karşınıza şimdiki zamanın hikayesi diye de çıkabilir. Şimdiki zamanın hikayesi. Zaman tamamen aynı. Plus que parfait'de çekiyoruz, mişli geçmiş zaman. Futur simple, gelecek zaman. Impératif présent, emir kipi. Subjonctif présent, dilek, istek kipi. Ve conditionnel présent, koşul şart kipi. Kipler zaman değil ama zamanlara göre çekimleri var. Mesela video serisinde ben présent çekimlerine yer verdim. Zira karşınıza en çok çıkacak olan çekimleri présent ama bunların geçmiş zaman çekimleri de var. Ayrıca buradaki zamanları anlattığım, detaylı bir şekilde incelediğim videolar kanalımda var. O videoları da izleyerek çalışabilirsiniz. Haydi devam edelim.
Fiilimizin önce présent çekimine bakalım. Présent hem şimdiki zamanı hem de geniş zamanı veriyor diye söylemiştim. Je regarde, tu regardes, il regarde, elle regarde, nous regardons, vous regardez, il regarde, elle regarde şeklinde okuyoruz. Bir defa daha okuyalım. Mavi ile işaretlediğim yerler fiilin çekimini okurken sesin bittiği yerler. Je regarde, tu regardes, il regarde, elle regarde, nous regardons, vous regardez, il regarde, elle regarde. Türkçe'ye verdiği karşılığı je şahıs zamiri üzerinden yazalım. Je regarde, ben seyrediyorum. Ya da geniş zaman gibi düşünürseniz ben seyrederim. Karşılıklarını Türkçe'ye veriyor. Hemen yanında passé composé var. Yani dili geçmiş zaman. J'ai regardé, tu as regardé, il a regardé, elle a regardé, nous avons regardé, vous avez regardé, ils ont regardé, elles ont regardé. Hemen bir defa daha okuyalım. Je regardais, tu as regardé, il a regardé, elle a regardé, nous avons regardé, vous avez regardé, ils ont regardé, elles ont regardé. Öncelikle bakın. Nous avons, vous avez, ils ont, elles ont derken burada liaison var. Hemen altına yazalım la liaison diye. Liaison ulama demek, yani iki tane sesin birleştirilmesi. Şöyle düşünün. Nous avons regardé diye okuyoruz. Burada bir sessiz harf, burada bir sesli harf var. İkisini birleştiriyoruz. Başka? Fiilleri passé composé'de çekerken être ya da avoir'ın présent'ından yardım alıyoruz. Şuraya çıkartalım. Regarder fiilini avoir'ın présent'ından yardım alarak çekiyoruz. Buna le verbe auxiliaire yani yardımcı fiil deniyor. Hemen yanında da fiilin participe passé'si var. Şöyle yazalım. Le participe passé diye. Fiillerin participe passé'lerini ezberlemeniz gerekiyor. Passé composé ve plus que parfait konularını anlattığım videolarda fiillerin participe passé'leri tablosu var. O tabloyu inceleyip çalışabilirsiniz. Şöyle bir yöntem de var. Regarder fiili ö'erle bitiyor. Sonundaki r'yi atıp ö'nün üzerine bir accent aigu koyarsak fiilin participe passé'sini buluyoruz. Ama pek tabii her fiilin participe passé'sini böyle bir yöntemle bulmamız mümkün değil. Ezberlememiz gerekiyor. Türkçe'ye verdiği karşılığı yine je şahıs zamiri üzerinden yazalım. Je regarde, ben seyrettim.
Diyebiliriz. Hemen yanında imparfait var. Imparfait için ben geçmişte süren zaman diyorum. Imparfait geçmişte bir yerde başlamış, devam etmiş ve geçmişte bir yerde bitmiş olayları anlattığımız zamandır. Imparfait'nin şu ana, bugünümüze bir etkisi yoktur. Farklı yerlerde o şekilde anlatılıyor. İngilizce bilenler için bir karşılık koymamız gerekirse imparfait için past continuous diyebilirim ama present perfect continuous'ta bir bağlantısı yok. Fiilin çekimi şöyle. Je regardais, tu regardais, il regardait, elle regardait. Bakın hep aynı sesi verdi. Nous regardions, vous regardiez, il regardait, elle regardait. Yine aynı sese döndü. Şimdi bir defa daha okuyalım. Ses nerede bitiyor ona bakalım. Je regardais, tu regardais, il regardait, elle regardait, nous regardions, vous regardiez, il regardait, elle regardait. Türkçe'ye verdiği karşılığı da yine je şahıs zamiri üzerinden yazalım. Je regardais, ben seyrediyordum. Ya da geçmişteki bir tekrarı anlatıyorsa ben seyrederdim karşılıklarını veriyor. Peki imparfait geçmişteki bir tekrarı nasıl anlatır? Onu da şuraya çıkartalım. Şimdi geçmişte bir süreci düşünelim. Imparfait geçmişte devam eden olayları anlatıyor. Mesela üniversitedeyken ben İzmir'de oturuyordum diyelim. Böyle bir cümle var. Oturmak, ikamet etmek eylemi bir süreci anlatıyor. Şöyle bir süreç olsun. Ve geçmişte tekrar eden olaylar var. Mesela İzmir'de otururken her hafta sonu büyükannemi ziyarete giderdim. Şimdi şurada gittim. Bir hafta sonra, bir hafta sonra, sonraki ay, bir sonraki ay, bir sonraki sene. Bu tekrarların hepsinin birleşerek bir süreci oluşturduğunu düşünün. O yüzden geçmişte tekrar eden olayları imparfait ile anlatabiliyoruz. Geldik plus-que-parfait mişli geçmiş zamana. J'avais regardé, tu avais regardé, il avait regardé, elle avait regardé, nous avions regardé, vous aviez regardé, ils avaient regardé, elles avaient regardé. Şimdi yine avoir'dan yardım aldık. Gördüğünüz gibi burada avoir var. Yanında da fiilin participe passé'si var. Onu bir yazalım önce. Avoir. Ama avoir fiilinin bu sefer imparfait çekiminden yardım alıyoruz.
Hemen yanında fiilin participe passé'si var. Gördüğünüz gibi mantık, kuruluş, akor vesaire passé composé konusuyla hemen hemen aynı. Dolayısıyla passé composé dili geçmiş zaman ve plus que parfait mişli geçmiş zamanı bilmeyen varsa önce passé composé konusunu anlattığım videoyu seyretsin, çalışsın. Daha sonra da plus que parfait mişli geçmiş zaman konusunu anlattığım videoyu izleyip çalışsın. Plus que parfait'de de fiillerin participe passé'lerini kullanıyoruz. Ve yine akor var pek tabi. Zira nous avions, vous aviez, ils avaient, elles avaient derken sessiz ve sesli harf yan yana geliyor. Oraya da yazalım la liaison diye. Şimdi bir defa daha okuyalım. J'avais regardé, tu avais regardé, il avait regardé, elle avait regardé. Nous avions regardé, vous aviez regardé, ils avaient regardé, elles avaient regardé. Türkçe'ye verdiği karşılığı yine je şahıs zamiri üzerinden yazalım. J'avais regardé, ben seyretmiştim. Geldik fiilimizin futur simple yani gelecek zaman çekimine. Je regarderai, tu regarderas, il regardera, elle regardera, nous regarderons, vous regarderez, ils regarderont, elles regarderont. Hemen bir defa daha okuyalım. Je regarderai, tu regarderas, il regardera, elle regardera, nous regarderons, vous regarderez, ils regarderont, elles regarderont. Türkçe'ye verdiği karşılık je regarderai dediğimiz zaman ben seyredeceğim karşılığını Türkçe'ye verir. Hemen yanında impératif présent var. Yani emir kipinin présent çekimi. Regarde, regardons, regarder şeklinde çekeriz. Zira bakın regarde dediğimiz zaman seyret, regardons dediğimiz zaman seyredelim, regarder dediğimiz zaman seyredin ya da seyrediniz karşılıklarını Türkçe'ye verir. Hemen önemli eklemeler yapalım. Şimdi öncelikle emir kipini sadece tu, sen, nous, biz ve vous, siz şahıs zamirlerine göre çekebiliriz. Yani diğer şahıs zamirlerine emir kipiyle cümle kuramayız. Mesela o seyretsin dersek, Bu bir emir cümlesi olmaz, istek dilek kipi cümlesi olur. Ayrıca emir cümlelerinde şahıs zamiri olmaz. Mesela tu regardes dersek zaten sonuna bir s getirmemiz gerekir. Türkçesi sen seyrediyorsun olur. Yani présent'da çekilmiş deklaratif bir cümle olur. Emir cümlesi olmaz. Ve onun hemen yanında subjonctif présent var. Yani istek dilek kipinin présent çekimi. Bakın subjonctif çekimlerinde que var. Ayrıca şahıs zamirleri var. Başka? Bütün şahıs zamirlerine istek dilek kipiyle cümle kurabiliyoruz. Fiilin çekimi şu şekilde. Que je regarde, que tu regardes, qu'il regarde, qu'elle regarde, que nous regardions, que vous regardiez, qu'il regarde, qu'elle regarde. Hemen bir defa daha okuyalım. Hemen bir defa daha okuyalım. Que je regarde, que tu regardes, qu'il regarde, qu'elle regarde, que nous regardions, que vous regardiez, qu'il regarde, qu'elle regarde. Türkçe'ye verdiği karşılığı yine je şahıs zamiri üzerinden yazalım. Que je regarde dersek Türkçe'ye ben seyredeyim gibi bir karşılık verir. Onun yanında conditionnel présent çekimi var. Yani koşul şart kipinin présent çekimi. Conditionnel présent çekiminin futur simple çekimine benzediğini göreceksiniz. Kontekse bakmanız lazım. Yani cümlenin geneline bakmanız lazım. Zaten conditionnel présent'ı bir politesse için kullanırız. Şöyle yazalım. Politesse, nezaket demek. Yani bir şeyi nazikçe söylemek, sormak için. İkinci olarak conditionnel présent'ı si cümlelerinde kullanıyoruz. Yani eğer diye başlayan cümlelerde. Şimdi çekimi nasıl ona bakalım. Je regarderai, tu regarderais, il regarderait, elle regarderait, nous regarderions, vous regarderiez, il regarderait, elle regarderait. Hemen bir defa daha okuyalım. Je regarderai, tu regarderais, il regarderait, elle regarderait, nous regarderions, vous regarderiez, il regarderait, elle regarderait. Türkçe'ye verdiği karşılığı yine je şahıs zamiri üzerinden yazalım. Je regarderai, ben seyrederim.
Ve la fin de la vidéo, yani regarder fiilini, seyretmek fiilini, çekimlerini ve bu çekimlerin telaffuzlarını incelediğimiz videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğen seçeneğini işaretlemeyi unutmayın. Kanala abone olarak destek verebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.